Şimdi bu çok acayip bir efekt arkadaşlar. Çünkü nasıl oluyor biliyor musunuz? Şimdi size bunu ben nasıl duyurayım? Çünkü söylüyor, siz de duyamıyorsunuz, bilemiyorsunuz ama e, duvarlardan ses öyle bir yansıyor ki e, sanki siz onu nin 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 na nin yaparken bunu söyleyen ses kaynağı odanın etrafında böyle turluyormuş gibi bir his yaratıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani çok...
Of of aman,
Son bitiriş. Yani mesela şimdi baslar arkaya döndüğü zaman o ses e, B, B duvarında yansıyor. Arkaya gidiyor. Bu arada kızlar dönünce A'ya yansıyor, C'ye gidiyor ve bir anda ses odanın içine dolaşmaya başlıyor. Ee, ninnini kısmında çok etkili bir yöntem ama kaybolmamamız lazım bunu yaparken, o yüzden denemek istedim.
Of of aman, ninni ninna, ninni ninna, ninni ninna, aman da aman Feraye!